Esselamu aleykum kıymetli izleyiciler. Hiç merak ettiniz mi? Neden Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyumadan önce ışıkları kapatmayı tavsiye etti? Bir kişi ışıklar açıkken uyursa ne olabilir? Aradan bin dört yüz yıl geçmesine rağmen bilim insanları hala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her hadisinin derin hikmetini ve bilimsel gerçeklerini araştırıyor. Bazı insanlar ışıklar açık uyumaya alışkındır. Bazıları ise tam karanlığı daha rahat bulur. Ama biliyor musunuz, ışıklar açık uyumak sadece sağlığınızı olumsuz etkilemekle kalmaz, aynı zamanda şeytanı da evinize davet edebilir. Evet kardeşlerim, şeytan geceleri ışıkların açık kaldığı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerinin uygulanmadığı yerlere girmeye meyillidir. Ayrıca Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin neden geceleri yalnız başına damda uyumayı yasakladığından da bahsedeceğiz. Bu basit bir mesele gibi görünse de hem sağlık hem de manevi hayatımız açısından derin bir hikmet taşır. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece nasıl ibadet etmemiz gerektiğini değil, aynı zamanda günlük hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiğini de bize öğretti. Nasıl uyuyacağımızı, nasıl uyanacağımızı, nasıl yürüyeceğimizi, nasıl yiyeceğimizi ve hatta tuvalete girmenin adabını bile öğretti. Kıymetli kardeşlerim, videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu sünnetleri bilmeden ihmal ederseniz, hayatınız boyunca bu hataları yapmaya devam edebilirsiniz ve sonuçları tahmin ettiğinizden çok daha ciddi olabilir. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İslam bize sadece nasıl namaz kılacağımızı, oruç tutacağımızı veya hac yapacağımızı öğretmedi. İslam bize nasıl yaşayacağımızı, nasıl dinleneceğimizi ve hatta nasıl uyuyacağımızı da öğretti. Çünkü İslam sadece bir din değil, tam bir yaşam biçimidir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem duvarı veya korkuluğu olmayan damda uyumayı yasakladı. Çünkü uyurken insan farkında olmadan düşebilir. Böyle bir yerde uyumak, kişiyi Allah'ın korumasından mahrum bırakabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uyumadan önce sürme sürmeyi tavsiye etti. Bu göz sağlığını güçlendirir ve kirpiklerin uzamasını sağlar. Peygamberin bir başka önemli öğüdü ise uyumadan önce yatağı silkeleyip temizlemektir.
Bu, zararlı böceklerin uzaklaştırılmasına yardımcı olur. Şöyle buyurdu: Biriniz yatağına girdiğinde elbisesinin iç tarafıyla onu silkelesin ve besmele çeksin. Çünkü içine ne girmiş olabilir bilemez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, uyumadan önce abdest alın, tıpkı namaz için aldığınız gibi. Abdestli uyumak, kişiyi kabuslardan ve şeytanın vesveselerinden korur. Eğer kişi o gece vefat ederse, temiz bir halde vefat etmiş olur. Çoğu zaman bu halde görülen rüyalarda doğru çıkar. Hazreti Huzeyfe'den rivayet edilmiştir. Allah'ın elçisi gece uyumaya gittiğinde elini yanağının altına koyar ve şöyle derdi: Allah'ım, senin adınla ölür ve senin adınla dirilirim. Bazı rivayetlerde yatağın üç kez silkelenmesi ve besmele çekilmesi de geçer. Kardeşlerim, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ışıkları kapatma konusunda kesin uyarıda bulundu. Şöyle buyurdu: Gece uyuduğunuzda zarar gelmemesi için lambayı söndürün. Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir: Gece uyurken evinizde ateşi veya lambayı açık bırakmayın. Günümüzde bu hadis aynı zamanda ocak, soba, elektrikli ısıtıcılar ve lambalar için de geçerlidir. Çünkü çoğu zaman bunların açık bırakılması büyük kazalara, yangınlara ve hatta ölümlere sebep olur. Hadislerde geceleri bir farenin ateşe çarpıp yangın çıkarmasının mümkün olduğuna da işaret edilir. Modern araştırmalar ise ışıklar açık uyuyan kişilerin kanser ve cilt hastalıkları gibi ciddi rahatsızlıklara daha fazla yakalandığını göstermiştir. Ayrıca ışıkların açık kalması hormon dengesini bozar, uyku kalitesini düşürür ve zihinsel stresi artırır. Bu yüzden bedenen, ruhen ve manen en doğru olan ışıkları kapatarak uyumaktır. Bir gün Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle diyordu: Suyu dikkatli için, yavaş için ve üç yudumda için. Bunu duyan bir Yahudi o gece susayınca eşine, "Bana bir bardak su ver ama içinde hiçbir şey olmadığından emin ol," dedi. Kadın, "Nasıl kontrol edeyim? Oda karanlık," dedi. Adam sinirlenerek ışığı yaktı. Kadın bardağı getirdiğinde içinde siyah zehirli bir akrep yüzdüğünü gördü. Ertesi sabah o Yahudi, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gidip başına geleni anlattı. Çok duygulandı ve şöyle dedi: İnsanın hayatını korumaya bu kadar önem veren bir din, elbette insanları cehennemden de korur. Ardından Müslüman oldu. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Eğer elinizde et veya yağ kokusu varsa uyumadan önce yıkayın, yoksa size zarar gelebilir. Peygamber ayrıca yiyecek ve içeceklerin üzerini örtmeyi emretti ve şöyle buyurdu: Besmele çekin. Başka bir şey bulamazsanız bir çöp parçasıyla bile olsa üzerini kapatın. Çünkü şeytan üzeri örtülü kapları açamaz. Bir hadiste şöyle geçer. Yılda bir gece vardır ki musibetler ve hastalıklar iner. Örtülmemiş olan kaplar bundan etkilenebilir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sağ eli yanağının altında uyurdu. Karnı üstüne uyumayı ise hoş görmez ve şöyle derdi. Bu cehennem ehlinin uyuma şeklidir. Kamer suresinde şöyle buyurulur. O gün yüzü koyun ateşe sürüklenecekler ve kendilerine denilecek, cehennemin sıcaklığını tadın. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınıza yedi yaşına geldiklerinde namazı emredin, on yaşına geldiklerinde kılmazlarsa onları uyarın ve yataklarını ayırın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü örtüp uyumayı yasakladı. Çünkü bu, kişinin kendi verdiği karbondioksiti tekrar solumasına ve sağlığına zarar vermesine sebep olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazından sonra uyumakta gecikmezdi. Erken yatar, sabah namazına kolayca kalkardı. Ey Allah'ım, bütün alemlerin Rabbi, sen en merhametli, en şefkatli olansın. Huzur ve tevazu içinde sana yöneliyor, hidayetini ve desteğini diliyorum. Ey Allah'ım, bana namazlarımda sebat etme gücü ver. Her namazı ihlasla ve huşu içinde eda etmemi sağla. Kalbime zikrinde huzur ver ve her secdede ruhumu sana daha çok yaklaştır. Ey Allah'ım, bana bu dünyada da ahirette de başarı kapılarını aç. Yolumu ilim, hikmet ve salih amellerle aydınlat. Beni her alanda iyiliğe teşvik edecek güç ver ve engelleri aşacak sabırla donat. Ey Allah'ım, beni kibir ve gururdan koru. Bana verdiğin sayısız nimet için her daim şükredenlerden eyle. Faydalı ilmi artır, rızkımı helal yollardan genişlet ve beni sana yaklaştıracak fırsatlarla rızıklandır. Zamanımı, emeğimi ve işlerimi bereketlendir. Niyetimi temiz tut. Her adımım senin rızana yaklaşmaya vesile olsun. Ey Allah'ım, işlerimi kolaylaştır. Kararlarımda bana feraset ver. Hem bana hem de çevreme fayda getirecek bir başarı ihsan eyle. İmanımı kuvvetlendir, kalbimi arındır ve beni dosdoğru yolda sabit kıl. Ey Allah'ım, beni başkalarına karşı merhametli ve faydalı kıl. Hayatımı senin nurunun ve hidayetinin bir yansıması eyle.